CS2'nin Eylül ayında tam olarak çıktık demesinden bu yana 3 ay geçti. Hepimiz ilk çıktığı an en iyi ayarlar videosu diye atladık tabii ki ama 3 ay boyunca oynayıp test ettikten sonra bazı şeylerin kendi bilgisayarımda ve deneyen diğer insanlarda daha iyi performans verdiğini gördüm. Şimdi bunları sizlere teker teker anlatacağım ama bunların FPS'inizi 30'dan 150'ye fırlatacağını düşünmeyin. Öyle bir artış sadece hiç ayarlarınıza dokunmadıysanız olur ve onun için videom var zaten, şu anda sağ üstten çıktı. Hiç ayar yapmayanlar onu izlese daha iyi olur. Bu video eğer ayarlarınızı yaptıysanız ama yine de FPS arada bir düşüyor gibi hissediyorsanız işinize yarar. Yani başka bir deyişle bu video tabağınızdaki sarma sayısını arttırmayacak. Sadece üstüne bir zeytinyağı dökecek ki daha yumuşak, akıcı ve daha huzur verici olsun. Bunun teknik terimi %1 düşük FPS. Türkçesi ise FPS'inizin en çok düştüğü anlarda ne kadar çok düştüğü. Bu ayar videosunda bunu yükseltmeye amaçlayacağız. Yani FPS'inizin en düşük olduğu anlarda bile çok da düşmemesini sağlamaya çalışacağız. Uyguladığınızda da büyük çoğunluğunuza yardımcı olacağını düşünüyorum. Ayarların ortasında girmesin diye hızlıca ayarları anlatmaya geçmeden önce Skins Monkey. Skins Monkey bir takas sitesi. Öyle şans oyunu falan yok. Aha da böyle kendi eşyalarını seçiyorsun. Sonra bütçeme uyan eşyalar diyorsun. Karşıdan aynı değerde olan istediğin bir şeyi tak diye alıyorsun. Bedava çekilişlere de katılabilirsin. Bunlar da yetmediyse bu üstteki yeşil şeye tıklayıp Bonfire yazarsan takas yaptıkça para kazanıyorsun. Üstelik para yüklerken de benim kodumu kullanırsan havadan para geliyor. Kayıt linkim açıklamada, kodum BONFRE. Birinci yöntem ve bence en önemli yöntem başlatma seçeneklerine eksi threads ve bir sayı yazmak. Öncelikle başlatma seçeneklerine girmek için soldan CS'ye sağ tıklıyoruz. Özellikler diyoruz ve hemen aşağıda başlatma seçenekleri var. Her şeyden önce burada CSGO'dan kalma bütün başlatma seçeneklerinizi silmenizi öneriyorum, eğer acayip önemli bir ayarınız yoksa. Çünkü söylenene göre burada bir şeyler yazması kasmaya veya çökmeye sebep olabiliyormuş. Tabii ki emin değiliz bundan ama yine de hani böyle bir söylenti var, o yüzden silmek buradaki ayarlarınız acayip önemli değilse mantıklı olabilir. Sileceğimiz şeyleri sildikten sonra kısa süreliğine oyunu açmamız gerekiyor. Oyunu açınca ayarlar oyun kısmından geliştirici konsolunu aktif ettikten sonra ESC'nin altındaki tuşa basarak konsolu açmamız gerekiyor. Eğer ESC'nin altındaki tuşa bastığınızda çalışmıyorsa tuş atamalarına gidip konsolu açma tuşunu değiştirerek tekrar ESC'nin altındaki tuşu seçmeniz lazım olabilir. Konsolu açınca sys_info yazıyoruz. Burada bize bayağı bir bilgi veriyor. Neredeyse hiçbir işimize yaramayacak. Sadece şu yarayacak. En yukarısına çıkıyoruz ve işte bizim ihtiyacımız olan yer burası. CPUs ve Engine Thread Pool yazan yer. Fark ettiyseniz burada benim işlemcimin 8 core'a sahip olduğunu söylüyor. Ama ben sadece 7'sini kullanıyorum aşağıdaki bilgiye göre. Bunun sebebini bilmiyorum ama CS her zaman bir eksik işlemci gücü kullanıyor. Bunu düzeltmenin çok kolay bir yolu var. Bu parantezin içindeki sayıyı aklımızda tutuyoruz. Bu her sistem için değişir. Kendiniz girip sys_info yazdıktan sonra bu paranteze bakın ve 1 ekleyin. Mesela ben de 8 yazıyor. 1 ekledim, 9 oldu. Bu aşamada oyunumuzu kapatmadan altta batıyoruz ve başlatma seçeneklerine tekrar geliyoruz. Buraya eksi threads ve o parantez içindeki sayıya 1 eklenmiş sayıyı yazıyoruz. Ben eksi threads 9 yazıyorum mesela. Ha şunu da söyleyeyim, Bu videoyu yapmadan önce parantezin dışındaki sayıyı kullanmışım. Yani 16 yerine 17 yazmışım 9 yazmam gerekirken ve uzun süredir böyle oynuyordum ve FPS artışı yine de hissettim. O yüzden çok yanlış bir şey yapmamış olabilirim. O yüzden belki bu parantezin içindeki sayıyı kullanmak sizin için işe yaramazsa soldaki parantezin dışındaki sayıyı kullanmayı da deneyebilirsiniz. Ama bildiğim kadarıyla doğru yöntem bu parantez içindeki sayıyla yapmak. Eksi threads ve sayınızı yazdıktan sonra artık işlemciniz daha güçlü bir şekilde CS'yi çalıştıracak ve FPS artışı veya kasmalarda azalma görmeniz çok muhtemel. Tabii oyunu kapatıp açmadan çalışmayacak bu ama şimdilik kapatmayın çünkü yapmamız gereken birkaç şey daha var. İkinci yöntem ve üçüncü yöntem biraz garip ve her bilgisayarda çalışmayabilir ama bende çalıştı. O yüzden sizlere de aktaracağım. Denemekten zarar gelmez. İkinci yöntem düşük gecikme moduyla alakalı. İkinci yöntem için Nvidia Kontrol Panel'e girip 3D ayarları yönete tıklıyoruz. Asıl şeye gelmeden önce en önemli 3 ayarı göstereyim. Birincisi Threaded Optimization, yani Türkçesi muhtemelen bağlantılı optimizasyondur. Bunun açık olması çok önemli. İkincisi ise Texture Filtering, yani doku filtreleme, doku işleme, kalite ayarını yüksek performansa çekiyoruz. Üçüncüsü de Power Management Mode, yani güç yönetim modu falan olabilir Türkçesi. Bunun da en yüksek performansı tercih et olması gerekiyor. Bunları yaptıktan sonra asıl yöntemde yapacağımız şeye gelelim. Buradaki Low Latency Mode, yani düşük gecikme modunu muhtemelen izlediğiniz bütün videolarda kapalı tutmayı ve oyun içerisinden açmayı önermişlerdir. Ben tam tersini önereceğim bugün çünkü bunu yapmak gerçekten kasmalarda azalmaya neden oldu benim için. Ve Reddit'te okuduğuma göre birkaç insan için daha çalışmış. Nvidia'dan düşük gecikmeyi açtım. Sadece açık bu arada, ultra falan değil. Sonra da oyuna girdim ve buradan Nvidia Reflex düşük gecikmeyi kapalı hale getirdim. Bu şekilde yapmayı deneyebilirsiniz. Bunlar her sistemde farklı çalışan ayarlar. Dediğim gibi benim için çalıştı, sizin için çalışmayabilir. Üçüncü ve son yöntem ise çok garip gelebilir birçoğunuza bu ama bende hatırı sayılır derecede oyunun akıcılığını arttırdı. Oyunun gelişmiş video ayarlarında aha da bu anti-aliasing'i 2x yaptım. Ve kasmalar gitti bildiğin. Çok saçma değil mi lan? Ama böyle oldu yani. Bu ayar ekran kartını kullanan bir ayar olduğu için ekran kartının biraz güçlü çalışmasına sebep oluyor olabilir. O yüzden belki akıcılık artıyordur. Hani ekran kartı daha çok güç veriyordur ama ayar çok fazla zorlamadığı için FPS olarak geri dönüyordur o ayar. Artık bilmiyorum nasıl <laughs> çalıştığını ama ben de akıcılığı arttırdı. 2x zaten çok hafif bir ayar. Yani bir deneyin. Değişiklik fark etmeseniz bile 2x'te kullanmak iyi oluyor. Çünkü transparan yüzeylerin arkasını daha iyi görüyorsunuz. Eğer FPS'inizi düşürmüyorsa 2x'te kullanmak çok mantıklı. Evet, bu kadar yani. Siz bu ayarları biliyor bile olsanız emin olun birçok insan bilmiyordu. Etrafımda konuştuğum birçok insana yaptırınca da işe yarayan ayarlar oldu bunlar. Sizin için de işe yararsa bir like'ınızı ve çalışıp çalışmadığına dair yorum atmanızı isterim. Ha bir de son olarak Faceit'te klan açtım. Eğer yeterince oyuncu gelirse kasıp skinler veya bilgisayar bile alabileceğiniz Faceit puanı ödüllü lider tablosu olacak bu klanda. Ve tek yapmanız gereken katılmak şimdilik. Linki açıklamaya koydum. Ayrıca bu kanalın abonelerine özel aramızda 5v5 de atıyoruz ve hiç hile olmuyor. Ayrıca ne kadar iyi oynadığınızın veya kötü oynadığınızın da bir önemi yok. Tamamen eğlencesine oynuyoruz.
Bu videoyu izleyen herkesin gelmesini isterim. Bu etkinliği Discord sunucumda yapıyorum. Discord sunucuma da aşağıdaki linkten katılarak gelebilirsiniz. Hadi kaçtım. Like at.